Bugün Süper Ayı oynayanlar için e, tüm yani oyunu bitirmeyeceğiz de tüm ayıları kurtaracağız. Ama şey dışında, kovan dışında. Bu arada ben uzun zamandır Süper Ayı oynuyorum. En baştan bir başlayalım. Hemencik yapalım. Şunu hemen alalım. Alalım. Tamam. Hemen çek. Geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. <clears throat> Hemen Switchboy'u geçelim. Başlasın. Hemencik tüm ayıları kurtaracağız. Bu arada ben Süper Ayı'yı uzun zamandır oynuyorum ama ıı, oynadığımı videolarımda paylaşmıyorum. O yüzden bugün yapacağız. İlk önce kaplumbağa köyüyle başlayalım. Gidiyoruz. Geldik. Evet. Hemen geçelim. Arkadaşlar sizin için yepyeni bir hesap açtım. Öncelikle buradaki nehirden şu şelalenin altındaki mağara gibi yere gidiyoruz. Burada bir ayı var. Gördüğünüz üzere. Şu parkuru yapıyoruz. Hemen parkur yeni başlayanlar için biraz zor ama aslında kolay. Hani Tommy. Hemen geçelim. Evet. Sudaki ikinci ayımızı kurtarmaya gidelim. Suda iki tane ayı var arkadaşlar. Süper Ayı yeni başlayanlar için sizlere tavsiye tüm ayıları kurtarmak için. Bu arada video sürem yetmediği için ben part iki yapacağım. Part iki, part üç gibi. Bu da burada. Süper ayı. Bu da burada kara sakal. Canım. Hemen gidelim. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Ben az önce size söyledim. Uzun zamandan beridir oynuyorum ve oyunu bitirdim. Ama tek sorun altın ayım yok. Heykel. Arkadaşlar bu seriyi bitirdikten sonra isterseniz sandık ve çıkartmaları bulma videosu da gelebilir. Bu arada paraları da toplayayım. yüz yirmi beş para topladıktan sonra şu ilerideki evdeki e, ayıyı kurtarıyoruz. Hemen şuradan gidelim. Hemen gidelim.
Önce canını dolduralım. Şimdi burada çıkmak için şurada bir anahtar var gördüğünüz üzere. Buraya çıkmak için şuradan çıkıp bu ağırlığı alıyoruz. Evet. Ay, biraz daha bastım. Sonra bunu buraya koyuyoruz ve üstüne çıkıp buraya atlıyoruz. Ve üçüncü ayımızı da kurtarmış bulunuyoruz. Dördüncü ayımız ise burada da. Burada böyle kolay. Maddeler var. Burada diyor ki biz de kaplumbağa golemine gideceğiz. Hui. Evet. Kaplumbağa goleminden korkmayın. Bu en kolay boss bence. Çok kolay çünkü. Hemen başlayalım. Şu canımızı canını gel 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 gel. Hoppa. Evet. Evet böyle. Vallahi bu sefer biraz zor oldu şey. Al sana. Heh, öldü. Üç vuruşta düşüyor arkadaşlar. Evet. Son olarak şunu alıp kaplumbağanın üstüne çıkıp ve bunu kurtarıyoruz. Şu canları hemen toplayıverelim. Kaç ayı kurtarmışız hemen bir bakalım. Beş tane. Gayet güzel. Şurada iki tane var. Beş. Ha, üç tane daha pardon. Hemen çıkalım. Gel buraya. Bu, bu ayının kurtarımı önce yeşil, sonra kırmızı ve mavi açıyoruz. Sonra topa basıyoruz. Yeşilden geçtikten sonra yeşili açıyoruz. Maviden geçtikten sonra mavi, sonra da kırmızıyı açıyoruz ve top oraya gidiyor. Sonra da anahtarı almış bulunuyoruz. Ardından karşı taraftaki Busy Pear'ı kurtaracağız. Burada atlayış yaparak buraya atlayabiliriz. Gördüğünüz gibi ok da bizi götürüyor. Busy Pear. Kurtarmadığımız ayı son olarak o paralı ayıydı. Ben hemen paralar toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam yüz yirmi beş paramız oldu. Şimdi şu karşıdaki eve gidiyoruz. İsterseniz buradan sıçrama hareketi yani B artı A yapabilirsiniz. Veya buradakinden uçabilirsiniz. Ben buradan uçmayı tercih ediyorum. Evet.
Eve girdiğimizde şöyle bir ayı bizi karşılıyor ve tabelasında yüz elli akçeden en az yüz yirmi beşini toplamalısınız diyor. Ve biz de yüz yirmi beş, yüz yirmi beş yaptık. Step Pony'ymiş. İsmini tam İngilizcem kötüdür. Evet arkadaşlar, Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları kurtarmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi yukarıda. Diğer bölümde Kar Vadisi'ndeki tüm ayıları kurtaracağız. Görüşmek üzere.